Hi guys, herkese merhaba arkadaşlar. Şu an doksan saniye Carolina Reaper biberli yarım ekmek kokoreç yarışmamıza katılan bir arkadaşımız var. Kankacığım isim neydi?
Engin Can Özdoğan.
Engincan, yiyeceğini düşünüyor musun?
Düşünüyorum abi, ümitliyim inşallah Allah'ın izniyle.
Tamam. Kronometren burada.
Hı hı.
Ben üç, iki, bir deyip başla dediğimde başlayacaksın. bin T L'miz de burada. doksan saniye içerisinde yersen eğer bin T L'nin sahibi olacaksın.
Hı hı. Tamam.
Tamam. üç, iki, bir deyince hazır mısın?
Hazırım.
Heyecan var. Heyecan dorukta. Evet. üç, iki, bir, başla. Bak şu an acı geldiğinde boğaza direkt oturacak bu arada. Evet, Engincan şu an yemeğe devam ediyor arkadaşlar. Yarıma geldi. doksan saniyelik kokoreç yarışmamız arkadaşlar. Carolina Reaper biberi var içinde. Süper gidiyorsun Engincan. Acaba Engincan yiyebilecek mi? Şu an videoyu durdurun, hem izlerken yorum atın arkadaşlar. Evet, Engincan şu an güzel gidiyor. Birazdan onun da acıyla alakalı yarışmanın süresi bittiğinde acıyla alakalı şey yorumlarını alacağız arkadaşlar. Acaba şu an nasıl gidiyor acıyla arası? Kendisi <laughs> yola gidecekmiş. Saat iki buçukta yolu var. <laughs> Daha fazla şey yapmak istemiyorum. <laughs> Çok özür dilerim ama gülebilirsiniz. Arkadaşlar gülebilirsiniz yani. Engincan'ın arkada arkadaşları var bu arada arkadaşlar. Acıdan şu an yanıyor. Alabilirsiniz şöyle. iki saniye. Engincan şu an bıraktı arkadaşlar. Zaten bıraktığında da saniye bir dakika elli sekiz saniyeydi bu arada arkadaşlar. Şöyle süreyi de göstereyim. Şimdi sadece Engincan'ın e, yorumlarını alalım.
Çok acı.
Acı nasıl kanka?
İnanılmaz bir şey. Çok felaket.
Ekmeğin arkadaşlar sadece şu kadarını yiyebildi. <laughs>
Ya bir tadına bakayım.
Felaket gel.
Gel gel. Sen de gel.
Küçük ısırık alacağım ya, çok ucundan.
Fazla al, fazla al. Küçük alma. Kokoreçin tadını da al. Kokoreç nasılydı bu arada Engincan?
Acıdan tadını alamadım vallahi.
Alamadın mı? Şu an acının hissiyatı nasıl gidiyor?
Tarafından yedim, ağzım yanıyor. Harbi çok acı.
Çok fena. Gelin tadına bak.
Gelin gelin tadına bakın siz de.
Ayran bitmiş ya.
Isır, büyük bir ısırık al ama. Aslanım benim. Sen de bu tarafa doğru gel, sen de benim yanıma gel.
Oğlum ben sevdim tadını ya.
Ah, ben tuvalete...
Abi yediğim ilk kokoreç.
Engincan tuvalete gidiyor. Gel. Gel gel otur. Gel kanka. Engincan tuvalette mikrofon alabilir miyim? Tuvalette sesler gelmesin, dur. O direkt lopur lopur şapır şupur gitti oraya. Bak arkadaşları sıra şu an kokoreci yiyor arkadaşlar. Bunu da YouTube'a atabilirim bu arada bir e, üç dakika beş dakika olarak. Oradan da izleyebilirsiniz.
Oğlum yenir ya.
Sen azıcık daha ye ye ye.
Tarafından yiyoruz gerizekalı.
Hacım.
Yok yok, komple acı var onda. Gel sana mikrofon takacağım, sen onu bitireceksin. Bana öyle geldi.
Hadi gel.
Gel.
Abi yapma öyle şeyler ya.
Gel gel otur.
Gel lan al.
Aa.
Gel.
Abi ayran ver bir tane, ayran ver de öyle bitireyim.
Acım acısı gitgide artıyor.
Dur gel. Ha.
Bir tane ayran ver öyle bitireyim. Böyle bitiremem. Şu an geldi çünkü.
Yok yok ye ya. Delikanlısın. Yaparsın. Acı değil diyordun.
Oo. Gözümden yaş geldi.
Ya da eve gideceğim.
Sana ayran da verdim kardeşim. Afiyet olsun. Şuradan şöyle bir güzel bir ısırık alabilir misin?
Hacım gözünü seveyim. Ben bir ayrandan bir yudum alayım mı hacım?
<laughs>
Oğlum ya tadı da çok güzel geldi neyse.
Oğlum bu ne lan?
Dur dur ayran vereyim, bitireceğim dedin, ayranı verdim.
Tamam abi ayran öderiz, sıkıntı yok, çok acı.
<laughs> Şunu çeksene be.
Çok kötü.
<laughs> Arkadaşlar bir kokoreci aşağı yukarı dört beş kişiden fazlaydı.
Gözümden yaş geldi.
iki dört beş.
Ağzım uyuştu.
<laughs>
Nefes alınca daha kötü.
Vallahi ben
Gel bir ısırık daha sen.
Yok abi valla.
beyaz kısımlarından
Al al.
Alırsam ağlarım burada ben, yok.
Ağlayacaksın zaten.
Yok abi.
Oğlum ver ya.
Ya bir git ya.
Kulaklarım şey oldu normal.
Kanka gel sana da denetelim. Bir ısırık.
Oğlum ısır lan bir tane.
Gel. Dur. Gel. Bir ısırık kocaman bak şuraya almanı istiyorum.
Gözümden yaş geldi.
Ağzım çok fena yanıyor şu an.
Aslanım benim. O kadar mı acı lan dedi. <laughs> Şuna bak buna. Gel bir gel mikrofon alayım. Nasıl nasıl gidiyor?
Çok güzel abi, ben yerim bunu da. Bir dahakine yerim.
E? Şimdi sana da verdik kanka. Nasıl? Düşüncelerini alabilir miyiz?
İyi ya aslında çok çok acı ama
Oğlum bekle daha da devam edelim.
Kırmızı kısımlarından yiyor.
yenir gibi.
Hacım bekle, devam et.
O zaman sen bunu bitirsin.
Geliyor, daha da artıyor acısı.
Hacım gel şurayı bir ısır gözünü seveyim ya.
Gel.
Ben bitiririm ya.
Gel şu kırmızı kısmı gel ısır. Gel gel gel.
Ah.
<laughs> Arkadaşlar bir kokoreci beş kişi döndüler. doksan saniye işte hala.
Kopun kopun gelin.
Burnum akıyor.
Sonradan inanılmaz geliyor, inanılmaz.
Kulaklarım.
Nasıl? Yenir diyordun.
Sonradan inanılmaz geliyor.
Bak şu son ısırık kalmasın. Anne anne ağlatır.
Ver abi ver.
Afiyet olsun hacım.
Elemanın kafasında damar çıktı.
Dudaklarıma botoks oldu. <laughs> Bu nasıl bir acı?
Vallahi kokoreç güzel yemekmiş lan.
Ee, çok güzel.
İlk kez yiyor bu arada kokoreç.
İlk kez mi yiyorsun?
İlk kez yiyorum.
Buranın kokoreci güzeldir bu arada. Her yerde yediğinde böyle olmayabilir kanka.
Türk değil kendisi.
Vallahi ellerinize sağlık. Bu nasıl bir ek bilgi lan? Harbi acı ya. Vallahi geliyor valla.
Sonradan daha fena geliyor ya.
Nasıl gidiyor? Kuzu Kokoreç evinde beş kişiyi yaktım diye YouTube'a böyle kısa bir video atacağım. Şu an bataryamızın gittiği yere kadar çekeceğim hepinize. Gel sen de gel. Neredesin? Gel. Ben hepsini yerim diyordun.
Yandım ayaman.
Hacım.
Abi yarın geliyorum, yemezsem de adam diyorum.
Hadi.
Hayırdır hacım, şurada bir ısırık aldım.
Tamam. Kanka bir ısırıkta böyle oldum bu arada.
Ama şırayı geldi abi, harbi diyorum şıra güzelmiş.
<laughs>
Hacım bana da iyi gelsin mi biraz?
<laughs> Bu titriyor. Sana bir şey diyeyim mi? Arkadaşlar bu arada arkadaşımız, yarışmacımız yola gidecek. Bir şey söyleyeyim mi? Yolda bak yedi saatlik yola gidecek. Patır kütür <laughs> yoldaki yolculuktaki kişilere çok üzülüyorum bu arada.
Bayağı komik ha.
Bir buçuk milyon Scoville'miş, ben internetten baktım da.
Durumun nasıl?
Ya şu an acısı biraz geçti ama yine de bir boğazda yanma var hala.
Aa.
Bir oda mideye inecek bu arada.
Bakalım ya, hayırlısı.
yirmi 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 dakika falan sürüyor.
Bir de bunun midesi var hacım mesela. Bir de bunun şişi var. Ayıptır söylemesi. <laughs> Hacım bir görüntülü arasana beni.
Oo, fena acı.
Bu arada burası dedi ki ben yerim. Bu acıda bir şey yok demişti. Bir ısırık daha alayım dedi.
Sonradan çok acı geliyor. Ama kokoreç aşırı güzel ya.
Ya bunu yiyebilecek adam yok yani. Delikanlı varsa gelsin yesin ya.
Kokoreci öneririm. Kokoreç çok güzel de. Acısı çok fazla.
Değil mi?
Abi bunu yiyebilecek adam yok. Delikanlı varsa gelsin yesin. Vallahi yiyebilecek adam yok. Tanımıyorum ben dünya üstünde öyle bir insan. Harbi bir, bunu doksan saniyede yiyip bitiremez yani.
Şu an arkadaşlar ilk yarışmamıza katılan e, kardeşimiz, onlar da arkadaşları diyor ki yiyebilecek birisi yok.
Hepimiz ağlar.
Biz zaten bu challenge'ı başlattık şu an. E, elli kişiden fazla insan, yüzden fazla insan yazdı hatta TikTok'tan, Instagram'dan. Şu an <laughs> tek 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 iletişime geçtik.
Evet.
Yakında yarın bir gün bu challenge'ımızı devam ettireceğiz.
Abi yesin elini öperim. <laughs> Yani vallahi yiyemez ya. Bak ben acısız o şu bembeyaz taraflarından yedim, ağzım yanıyor şu an. Zaten bunları görüyorsunuz. <laughs> Bunlar zaten yani.
<laughs> Abi sana ne oldu?
Abi bizi bitirdin.
Abi sıcaktır. <laughs>
<laughs> Şaka gibi ya. Ben bu kadar beklemiyordum abi acıyı.
Dünyanın en acı biberi diyorum ben. Yani dünya.
Vallahi abi.
Nasuh gel sünnetle şunu.
Mesela şeyi düşün. Evet, sünnetlemek isteyen varsa.
Hacım günah. Vallahi ben şu beyaz taraflardan yiyorum.
Hayvanlar yesin abi, boş ver.
Acımış abi, şu şey kafası olur ya. Ben bunu yerim, ben bunu yaparım.
Senden mi abi?
Olmuyormuş abi ya. Bana da versene. <laughs>
Abi ayran olsa çok iyi olur.
Götürüyor.
<laughs>
Çok kral abi.
Çok kral abi yani. İşletme sahibi çıldırdı. Acı yiyenlere <laughs> acıda dayanamadı. Ayran ve su dağıtıyordu arkadaşlar.
Oğlum ver abi.
Bekle bekle.
Bana ver abi.
Al al al.
<laughs>
Eyvallah abi.
Oğlum yavaş yavaş yiyorum.
Arkadaşlar biz Doktorlar Caddesi'nde çekim yaptığımızda tekelci bir abla gelmişti. Kardeşim ayran şeyi satmış. Yani ayranda hayatında ilk defa o gün ciro tavan yapmış. Kim bu Mertcan Doruk diye gelmişti. Burada da aynı şeyler olacaktır. Ayran sponsorlarını Kuzu Kokoreç evinde bekleriz arkadaşlar diye. Nasıl gidiyor?
Vallahi sünnet diyorum bir şey de olur.
Bak ben sana bir güzellik yapayım mı?
Yok yapma abim, sağ ol.
Hiç gerek yok.
Ben kalkayım.
Gel. <laughs>
Sen otur ya.
Yok yok. Yeter bu kadar.
Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı arkadaşlar? Kapatalım mı kaydı?
Abi
Yeter mi?
Yeter ya.
canının sağlığı, bizim de sağlığımız falan. <laughs> İnşallah iyiyiz abi.
İyi misin? Bu titreme falan gelmedi değil mi? Normal.
Yok yok abi, sıkıntı yok ya.
İyi, tamam.
Ben sonrasını düşünüyorum abi.
Sonrası sizde çok fazla bir şey olmaz da gerçekten
Lan beleş diye içeceksin şey var.
Sen yola çıkıyorsun hacı. Adam yola çıkıyor kaç saat?
altı yedi saat İzmir yoluna gideceğim. İnşallah.
altı yedi saat böyle çatır çatır çatır. Yolcuların halini düşünemiyorum ben. <laughs> Arada video çekip atabilirsin bize.
Çekerim abi.
Gazan mübarek olsun.
Kötü bir durum olursa kanalda yayınlanacaktır.
Tamam, teşekkür ederim. Arkadaşlar bu tarz <clears throat> içeriklerin gelmesi için Mertcan Doruk YouTube ve tüm sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi unutmayın. Daha çok güzel challenge'lar gelecek. D M atabilirsiniz. Yakında yarışmalarımız devam ediyor ve başlıyor. Bu ilk başlangıçta. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Yanıyorum.